Ee, gerçekten uzun sürelerde oluşmuş fıtıkları, kanal darlıkları ve skolyozu mevcuttu. Hem skolyozunu düzeltip o sinirleri basan kemik yapıları tekrar düzeltmemiz, oradaki artık kireçlenmiş, kıkırdak özelliğini yitirmiş, taşlaşmış özellikteki e, fıtıkları da tertemiz ettik. Nasıl ağrın geçti?
Hamdolsun. Sol tarafımda ağrılar vardı bacaklarımda. Yaşıma bakmadan yetmiş beş yaşındayım. Hemen seni iyileştireceğim teyzeciğim dedi. Ertesi gün ameliyat aldı. Çok şükür iyiyim şimdi.
Genelde yaş ilerlemiş olgularda ortaya çıkan durumlar. Tabii biz hastamızı taburcu ediyoruz mutlu bir şekilde, ağrılarından kurtulmuş bir şekilde. Vicdan Hanım, size sağlıklı uzun bir ömür diliyorum.
Aynen.